Meram'a kaliteli ve sürdürülebilir hizmet sunabilmek için eksikliği hissedilen araçların belediyemize kazandırılması ve ömrünü tamamlamış olan eski araçların da yenileriyle değiştirilmesiyle birlikte ilçemizin önemli ihtiyaçlarından bir tanesini daha inşallah hep beraber çözmüş olduk.
Yeni Büyükşehir Yasasıyla birlikte Büyükşehir Belediye'mizin sınırları büyüdüğü gibi ilçe belediyelerimizin sınırları büyüdü. Artık Meram Hatıp'tan sonrası, Çayırbağı'ndan sonrası değil, İnlice'ye kadar, Kızılören'e kadar Meram.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm ilçe belediye başkanlarımız kendi sorumluluk alanlarındaki hizmetleri artırmak, vatandaşımızın beklediği hizmetleri en üst seviyede yapabilmek için gece gündüz uğraşıyorlar. Belediyelerimizin bu güzel hizmetlerinin nice yıllar devamını diliyor. Emeği geçenleri tebrik ediyorum.
Hazreti Mevlana diyor ki, çalışan kişi Allah'ın sevgilisidir. Görev aldığımız günden beri yoğun bir gayretle hep birlikte şehrimizi imar ve inşa etmek için çaba sarf ediyoruz. İnşallah Meram'ımız çok daha güzel hizmetler görecek. Bu vesileyle bu yeni araçların da ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.